Bu kadar değişik sektörü yönetip ondan sonra da e, enerji sektörüne geçildiğim, geçtiğimde e, geçmişteki birikimimin çok büyük faydası oldu. Ama o birikimimi sağlayan Boğaziçi'nden gelen olaylara doğru konsantre olma becerisi. Bu mühendislikte genelde öğretilir ama Boğaziçi'nde bu çok iyi öğretildiğini düşünüyorum. E, takım kurma, coşku yaratma becerisi, vizyonu oluşturma, oluşan vizyonu uygulamaya zahmet etmek. Yani vizyon güzel yapmak yetmez, vizyonu uygulamaya yönelik ekip çalıştırmak, yani operasyon becerisi. Bunlar hep Boğaziçi'nin mühendislikte getirdiği ve mühendisliğin son dönemlerinde hem de endüstri mühendisliğinde bugün M B A programlarında çok görüyorum. Daha da hatta ileriye götürdüğünü düşünüyorum bu vasıfları. Bir de uluslararası atılıma olan cesaret. Her C E O bir liderdir aslında. Bu, bu konuda çokça yorumlar yapmak durumunda oluyoruz hepimiz. Liderlik tarzında farklılıklar olabiliyor. Benim anlayışım şu. E, sektörü iyi analiz eden, sektöre tam konsantre olan, demek ki konsantrasyon çok önemli. E, vizyonu doğru koymak, bütün girdileri konsantrasyonla sağladıktan sonra vizyonu doğru koymak, vizyonu koymak yetmiyor, bunu operasyon planlarına çevirip fiilen bizzat operasyonu yönetmek, ekip kurma becerisi, neticeye varma becerisi, neticeye sistematik varmanın planlarının oluşturulması, sabır, dirayet, çalışkanlık, bunlar olmazsa olmaz zaten ve neticesi de bir de uluslararası cesaret. Tüm bu söylediğim hususlar Boğaziçi Üniversitesi'nde dikkatli aktarılan, öğrencilere aktarılan hususlar. Demek ki bunu Boğaziçi Üniversitesi o kadar beceriyle aktarıyor ki bugün Türkiye'nin kadın C E O'larının çoğu Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Eğitim haricinde ben Boğaziçi Üniversitesi'nde voleybolcuydum. Voleybol takımının kaptanıydım üstelik. İnanılmaz bir tecrübedir. Aynı şey Amerikan Kız Koleji'nde de geçerliydi. İnanılmaz bir tecrübedir. Kız takımını, Boğaziçi Üniversitesi'nin kız takımını temsil etmek ve o birliktelik, o cesaret, o bambaşka bir dünya ve kendinize güven. Ama arkadaşlık. Ben genelde Boğaziçi Üniversitesi'nde çok ciddi bir hayata bağlılık görüyorum.
Yani demoralize çocuklar değil. Biz hepimiz fevkalade hayata bağlı, gelecekten ümit besleyen e, gençlerdik. Dolayısıyla arkadaşlık bağımızda hep geleceğe yönelik çok daha umutları birlikte paylaştığımız dönemler oldu. Bugün gelinen noktada da aynı şey. Dolayısıyla Boğaziçi Network'ü diyeyim, hep sevgi üzerine, bağlılık üzerine birbirine destek verdi. Ee, uluslararasılık, e, uluslararası becerileri vurgulamak istiyorum. Bugün Boğaziçi bu konuda lider üniversitelerden biridir. Ee, biz de o dönemde yapabildiğimiz kadar uluslararası tecrübeye kendimizi açmak için çok uğraştık. Ama okulda dahi hocalarımız, yaklaşımları, farklı fikirleri dinleme becerisi, farklı fikirlerden tekrar yeni öğretiler edinme becerisini Boğaziçi verdi. C E O olarak geçtiğiniz işin başında da e, ekipleriniz biliyor, siz bilmiyorsunuz yeni bir işi. Düşünebiliyor musunuz? O zaman çok hızla konuya nasıl girilir? Bunun envai çeşit yolu vardır ama en akıllı yolları bulmak becerisi Boğaziçi'ndeki eğitimin sağladığı bir beceridir. Boğaziçi'nde bize şu öğretildi Boğaziçi Üniversitesi'nde. Okulu bitirdiniz, öğreniminiz bitmedi. Her fırsatta öğreniminize devam ediniz. Ben de onu yaptım. Neden Boğaziçi öncelikle? Boğaziçi bir, mühendislikte iyi. Boğaziçi seçilmiş öğrenciler orada. Dolayısıyla rekabetiniz Türkiye'nin en iyileriyle. Kadroları çok iyi. Dolayısıyla öğrenebileceğiniz bütün hususlar çok yönlü, dünya bilgisi, dünya görüşü de olan hocalar tarafından öğretiliyor. Yani kimya mühendisliği bana sorarsanız inovasyona çok açık bir konudur. Bu kadar inovasyona açık bir konuda iyi mühendislerin yapabileceği ve önümüzdeki endüstriyel, yani endüstrileşmenin belli bir aşamasına geldik. Bundan sonraki dönem e, inovasyonu bir başka boyuta taşıyan bir dönemdir. O nedenle de kimya mühendisliği bu konuda giderek tekrar fevkalade cazip bir mühendislik haline gelebilir diye düşünüyorum. E, bu nedenle Boğaziçi Üniversitesi'ne girme becerisini gösteren çocuğun mühendislik seviyorsa her mühendislik dalı ama kimya mühendisliğinde biz özellikle tavsiye edeceğim.
Bunca tecrübeyi, bunca birikimi, bunca sabrı, bunca coşkuyu, bu kadar çok çalışma azmini nereden buldun diyorlar. Eğitimimiz yaptı diyorum. Boğaziçi Üniversitesi yaptı diyorum. Ee, bir farklılık şu, e, belli, yani ne kadar yükselirseniz yükselin e, mesleğinizde, dönüp sizi siz yapan unsurların içinde üniversitenize yönelik müthiş bir sevgi hissediyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi mezunları üniversitelerini seviyorlar, bağlılar. Dolayısıyla Boğaziçi Üniversitesi mezunları birbirleriyle rastlaştıkları zaman aynı kökenden geldiklerini düşünüp, aynı değerleri yaşadıklarını düşünüp müthiş bir birliktelik hissediyorlar. İşin ruhu bu. Bir de hayatı seviyorlar. Herkes canlı, herkes hala pek çok konuda yapabilecekleri olduğunu düşünüyor. Hangi yaşa gelirse gelsin. Hiç bitirmiyorlar azmi çalışmayı ve coşkuyu.